Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. 28 Nisan 2021 tarihinden hepinize selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar bugün önemli gelişmeler oldu. Arkadaşlar bugün az önce Hizmet İş Sendikası Genel Başkanı Mahmut Aslan ekranda gördüğünüz basın açıklamasını yaptı arkadaşlar. Arkasına da bir yazı yazdı. KİT'ler ve kamu kurumlarında çalışan kadro alamayan emekçilere kadro istiyoruz diyor arkasında. Hemen Mahmut Aslan'ın arkadaşlar açıklamasını sizlere sunuyorum. Basın açıklamasını arkadaşlar. Genel Başkan Mahmut Aslan 696 sayılı kanun kapsamında dışında bırakılarak kadro verilmeyen 70 bin civarındaki emekçinin mağdur olduğunu belirterek KİT'ler ve diğer kamu kuruluşlarında çalışan taşeron emekçilere de kadro verilmesini istedi arkadaşlar. Genel Başkan Mahmut Aslan bugün yani 28 Nisan 2020 tarihinde Hizmet İş Genel Merkezi'nde bir basın toplantısı düzenledi. Bütün basın arkadaşlar bunu bu akşam haberlerde yayınlar diye düşünüyorum. Toplantıya Hak İş Genel Başkan Yardımcısı ve Genel Başkan Vekili Avukat Hüseyin Öz, Hak İş Genel Başkan Yardımcısı Doktor Osman Yıldız, Genel Başkan Yardımcısı Celal Yıldız, Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Keskin, Hak İş Genel Sekreteri Eda Güner, Genel Sekreter Remzi Karataş ve basın mensupları katıldı arkadaşlar. Bakın ekranda görüyorsunuz. Kapsam dışı bırakılan taşeron emekçilere kadro talebimizi yineliyoruz açıklaması yaptı. Genel Başkan Aslan, Türk çalışma hayatının en büyük reformlarından biri olan taşeron işçilerin kamuda kadroya geçirilmesi düzenlemesinin mimarı Sayın Erdoğan'a, hükümet üyelerine önce teşekkür ederek başladı arkadaşlar. 696 sayılı KHK ile taşeron işçilerin kadroya geçişleri yapılırken kamuda çalışan taşeron emekçilerin bir kısmının farklı gerekçelerle kadro kapsamında alınmadığını kaydeden Aslan, kapsam dışında tutulan emekçilerimizin hemen alt işveren işçisi olarak çalışmaya devam etmesi bizim için büyük bir üzüntü kaynağıdır. KİT ve bağlı ortaklıklar yanında hizmet alım sözleşmeleri kapsamında çalışan yaklaşık 70 bin emekçi kardeşimiz kadro kapsamı dışında bırakılmıştır. Bu durum ne yazık ki uzun yıllardan bu yana işçilerin mağduriyetine neden olmuştur. Hak İş olarak kapsam dışı bırakılan taşeron işçilerin de bir an evvel kadroya geçirilmesi talebimizi 1 Mayıs İşçi Bayramı vesilesiyle bir kez daha dile getiriyoruz açıklaması yaptı. Kadro verilen emekçilerin nakil ve tayin konusunda yaşadıkları sorunlar çözüme kavuşturulmalı. Hak İş olarak 696 sayılı KHK ile bağlı emekçilerin ücret ve sosyal haklarında yaşadıkları sorunları her daim dile getirerek çözüm önerileri sunduklarını belirten Aslan, 696 sayılı KHK ile kadro olan üyelerimizin nakil ve tayin konusunda yaşadıkları sorunların bir an evvel çözüme kavuşturulmasını ve çalışma sürelerinin emekliliğe hak kazandıkları tarih ile sınırlandırmasıyla ilgili düzenlemenin de iptal edilmesini istiyoruz açıklaması yaptı.
1 Mayıs ile ilgili mesajlarımızı kamuoyuyla paylaşıyoruz. Hak İş Yönetim Kurulu'nun aldığı karar gereği 1 Mayıs Uluslararası Birlik ve Dayanışma ve Mücadele Günü 2 yıldır hafta olarak kutladıklarını kaydeden Aslan, Hak İş Yönetim Kurulu'nun aldığı karar gereği 26 Nisan'dan başlayarak 1 Mayıs'a kadar geçen süre içerisinde her gün çalışma hayatının en önemli maddelerini gündeme tekrar taşıyarak kamuoyunun bilgilendiriyor, hem de çalışanlarımızı motive ediyor, hem de 1 Mayıs ile ilgili mesajlarımızı kamuoyuyla paylaşıyoruz açıklamasını yaptı. Emekçilerimizin sorunlarını gündeminde tutmaya devam edeceğiz. Hak İş'e bağlı sendikaları ziyaret ederek emekçilerin sorunlarını ve Hak İş'in taleplerini gündemde paylaşmaya devam ettiklerini belirten Aslan, 696 sayılı KHK ile kadroya alan emekçilerin, kadro alamayan emekçilerin, mevsimlik ve geçici işçilerin sorunlarını gündemde tutmaya devam edeceğiz açıklaması yaptı. Hak İş Yönetim Kurulu olarak 1 Mayıs'ta Taksim'de olacağız. Evet arkadaşlar, Hak İş 1 Mayıs'ta Taksim'deymiş arkadaşlar. Genel Başkan Aslan 1 Mayıs günü Hak İş Yönetim Kurulu olarak Taksim'de etkinlik gerçekleştireceklerini açıkladı. Sokağa çıkma yasağı var ama demek ki arkadaşlar sendikal olarak 1 Mayıs'ta demek herhalde bir basın açıklaması falan yapılacak arkadaşlar. Hak İş 37 kişinin hayatını kaybettiği kazancın yokuşuna karanfil bırakacak. Hak İş 1 Mayıs sabahı saat 9'da Taksim alanına bir heyetle gireceği bilgisini paylaşan Aslan şunları söyledi. Pandemi şartlarını dikkate alarak Hak İş Yönetim Kurulumuz, İstanbul İl Başkanlığımız ve sendika başkanlarımızdan oluşan bir heyetle Taksim alanına gireceğiz. 1977 yılı 1 Mayıs etkinliklerinde 37 kişinin hayatını kaybettiği Kazancı yokuşuna karanfil bırakacağız. Ve orada kısa bir değerlendirme yaptıktan sonra Taksim anıtına 1 Mayıs çelengimizi bırakacağız. Bildirimizi de orada okuyacağız açıklaması yaptı. Aslan Hak İş'in taleplerini sıraladı. Aslan konuşmasında örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılmasından, sendikal örgütlüğün teşvik edilmesine, KİT'ler başta olmak üzere özel bütçeli kamu kuruluşlarında, şirketlerde çalışan taşeron işçilerin kadroya geçirilmesinden, asgari ücretin insan onuruna yaraşır olmasına, kayıt dışı istihdamın önlenmesine kadar ayrıntılı talepler açıkladı arkadaşlar. Ücretlerdeki vergi dilimleri %20'ye sabitlenmeli. Burada da güzel bir konuya değinmiş. Aslan Hak İş'in taleplerini şöyle sıraladı. 690 sayılı KHK'da kapsam dışı bırakılan emekçiler bir an evvel kadro verilmelidir. Kadro alan üyelerimizin nakil ve tayin konusunda yaşadıkları sorunlar bir an evvel çözüme kavuşturulmalıdır. Çalışma sürelerinin emekliye hak kazandıkları tarihle sınırlandırması ile ilgili düzenleme iptal edilmelidir. Bu konuda hemen bir dipnot açayım arkadaşlar. Hak İş'in daha önce de yaklaşık bir ay önce Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağını sizlere duyurmuştuk. Bilginiz olsun. Zorunlu emeklilikle alakalı Anayasa Mahkemesi'ne Hak İş Genel Başkanlık olarak başvurdu. Ama ne zaman Anayasa Mahkemesi arkadaşlar bunu görüşür bilmiyoruz. Görüşme olursa eğer bir duyum alırsak arkadaşlar kanalımızda olacak zaten, bilginiz olsun. Ve memurlarhaber.com web sitemizde haber yapacağız arkadaşlar. Mevsimlik ve geçici işlerin sorunları tam olarak çözülmelidir.
Kamu işçilerin hizmet akitlerinde askıda olduğu sürelerde işsiz sayılmaları sağlanması ve prim ödeme koşuluna bağlı olarak yararlanamadıkları haklardan faydalanabilmeleri için hukuki düzenlemeler yapılmalıdır. Ormancılık faaliyetlerinin etkin bir şekilde devam etmesi için geçici işçilerin hizmet sürelerinin 12 aya tamamlanmalı ve ücretlerdeki vergi dilimleri %20'ye sabitlenmelidir açıklaması yapmış arkadaşlar. Burada da ben hemen bir dipnot olarak ekleyeyim. Ormancılık faaliyetlerinin etkin bir şekilde devam etmesi için geçici işlerin hizmet süreleri 12 aya tamamlanmalı diyor. Burada elbette Orman Bakanlığı'ndaki geçici işlerin hizmet süreleri 12 aya tamamlanmalı. Sadece Orman Bakanlığı değil, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçilerin kadro alan yaklaşık 30 bin işçi 2 ay maaş alamıyor. Onların da ben bu videoda yine sorunlarını dile getireyim. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan yaklaşık 30 bin işçi 2 ay yani Temmuz ve Ağustos döneminde maaş alamıyor. O işçi kardeşlerimizin de sorunları bir an önce çözülmelidir. Ben de burada bir dipnot olarak bunu ekleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, basın açıklaması aynen böyle oldu. 1 Mayıs'ta arkadaşlar Taksim'e çıkacaklarını, basın açıklaması yapacaklarını ve ölen işçiler adına 1977 yılında ölen 37 işçinin adına Kazancı yokuşuna karanfil bırakacaklarını ve Taksim Meydanı'nda Atatürk anıtına çelenk koyup basın açıklaması yapacaklarını açıkladı. Detayları vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Kamu işleri adına 100 bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Hemen alttan abone olup bildirim zilini açın. Bu tarz videoların hiçbirini kaçırmazsınız diyorum. Detayları vermeye devam edeceğiz. Umuyoruz ki sorunlar bir an önce iş bayramında hallolur diyorum. Sağlı sollu iki özel video ekrandadır. Onları da izlemenizi hararetle öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.